Her yerde gözünüze gözünüze sokulan popüler kitaplardan bence biraz bıkmışsınızdır. Yani en azından ben sıkılıyorum. Ve genelde şöyle bir şey oluyor. Popüler kitaplar beni tatmin etmiyor. Yani tabii ki de istisnaları var. 1984 ya da Hayvan Çiftliği gibi mesela. Ama artık yani bazen böyle popüler olmayan kitapların da böyle aşırı popüler olmasını istediğim bir zaman dilimi geliyor ve böylece ben de size bu düşüncemin akabininde şöyle 10 adet hiç popüler olmayan ama aşırı popüler olması gereken kitaplardan bahsedeceğim. Bakalım nasıl olacak. Bu tür önerilerimin devam etmesini isterseniz de kanala abone olmayı ve bu videoya da beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim. Bahsedeceğim hiç popüler olmayan ama aşırı popüler olması gereken Efso kitaplardan biri Wolfgang Borchert'ın Kapıların Dışında adlı kitabı. Ben bu kitabı 4 kez okudum ve kitap fuarında çalıştığım zaman bana gelen insanlara ve onlar benden öneri istiyorsa her zaman bu kitabı öneriyorum. Yani klasikler bir tarafa, benim için Kapıların Dışında adlı kitabı bir tarafa. Çünkü Beckman adlı karakterle kendimi çok içselleştirdim ve Wolfgang Borchert'ın bu kitabına yeteri kadar değer verilmiyor arkadaşlar. Şu an bu kitabı hatta ilk olarak önermemin sebebi de YouTube'da böyle 2-3 dakikalık bir izlenmeden sonra izleyicilerin videodan çıkıyor olması ve emin olun ki bu kitabı okuduğunuzda gerçekten de seveceğinizi düşünüyorum ve diğer kitaplara geçmeden de videoyu kapatan insanların bu kitabı kaçırmamasını istediğim için bu kitabı ilk sıraya koymak istedim ve savaş sırasında kapıların dışında kalmış bir adamın neler hissettiğini bence okuyabileceğiniz en iyi kitaplardan biri olduğunu düşünüyorum. Hiç popüler olmayan ama aşırı popüler olması gereken kitaplardan bir diğeri de Alexander Pushkin'in Yevgeny Onegin adlı kitabı. Açıkçası Pushkin'e gereken değeri biz ülkemizde zaten veremiyoruz. Fakat Rusya'da Pushkin gerçekten de çok el üstünde tutulan bir yazardır. Hatta zaten Dostoyevski, Tolstoy yani Gogol, Çehov gibi yazarların da esin kaynağı olmuştur. Ve yeni Rus dilinin yaratıcısı ve Rus edebiyatının kurucusu olarak bilinir. Zaten Pushkin konuşmasında da Dostoyevski, Yevgeny Onegin'deki karakterleri anlatarak gerçekten de Yevgeny Onegin adlı kitabın popülaritesinin kazanmasına bir esin kaynağı olmuştur diyebilirim. O yüzden halkın bütün katmanlarına bakabileceğimiz ve şiirsel romanında başlangıcını sayabileceğimiz bu Yevgeny Onegin adlı kitabı kesinlikle kütüphanenize ve akıl bahçenize katmanızı tavsiye ederim. Hiç popüler olmayan ama aşırı popüler olması gerektiğini düşündüğüm kitaplardan bir diğeri de Wilhelm Schmidt'in Mutsuz Olmak Bir Yüreklendirme adlı kitabı. Aslında bu kitap bize toplumun bizdeki mutlu olma ihtiyacımızı karşıladığımızı söylüyor. Yani şöyle anlatayım size. Bizden her zaman mutlu olmamız bekleniyor. Hatta YouTube'da, Instagram'da sürekli böyle gülen suratlarla böyle bir şeyler yapmamız gerektiği bekleniyor. Fakat mutsuzluğun da bir erdem olduğunu ve mutsuzluktan da mutluluklar çıkarabileceğimizi belirten bir kitap olduğundan dolayı ve popüler kültüründe nasıl mutlulukları gözümüze soktuğunu böyle güzel ve iğneleyici bir dille anlattığından ötürü Wilhelm Schmidt'in Mutsuz Olmak adlı kitabını da bence popüler etmemiz gerek artık arkadaşlar. İspanyol varoluşçu yazarlardan Miguel de Unamuno'nun Sis adlı kitabı da bence bu kategoriye girebilecek çok güzel kitaplardan biri olduğunu düşünüyorum. Çünkü aynı Rusya'da Dostoyevski neyse İspanya'da da Unamuno arkadaşlar. Çünkü varoluşçu felsefeden etkilenmiş ve hatta Kierkegaard'ın felsefesini hayatına katabilmek için Kierkegaard'ın ana dilinden kitaplar okumaya başlamış bir yazar ve bunun üzerine Danca öğrenmiş bir yazar. Yani Unamuno gerçekten çok etkileyici bir isim arkadaşlar ve faşizmi hiç sevmediği için zamanında Franco'ya böyle tamamen kahrolsun sizin despotizminiz ve kahrolsun faşizm diyebilecek kadar cesur bir adam. O yüzden Sis adlı kitabını da İspanya'nın siyasi acılarından etkilenmiş bir aşk hikayesi okumak isterseniz kesinlikle okuyabileceğiniz hiç popüler olmayan bir kitap olarak sayabiliriz diye düşünüyorum. Sürekli roman mantığından ya da işte bu tür kurgu kitaplardan biraz çıkabilmek için de Gündüz Vassaf'ın Mostari adlı gezi yazısı kitabını okumanızı tavsiye ederim. Biz yani böyle gezi yazısı ya da böyle felsefe ya da nesnel metinler okumuyoruz. Fakat Mostar adlı kitap bence gezi yazısı alanında okuyabileceğiniz en iyi kitaplardan biridir diye düşünüyorum. Çünkü Mostar Köprüsü'nün iki yakasında da farklı hayatlar var ve o köprünün üzerinden geçen insanların adımlarıyla beraber bir insanın aklından geçen düşüncelerin ne kadar böyle farklı boyutlara ulaştığını görebiliyorsunuz. O yüzden Gündüz Vassaf'ın Mostar adlı kitabı da bence popüler olması gereken kitaplardan biridir diye düşünüyorum. Yine dediğim gibi böyle sürekli roman ve kurgu mantığından çıkmak için Atakan Büyükdağ'ın Kavgamız adlı kitabını da okumanızı tavsiye ederim. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'nda Einstein, Bohr, Szilard gibi bilim insanlarının bilim ve savaş arasındaki savaşını görebilmek için gerçekten okuyabileceğiniz çok zevkli eserlerden biri olduğunu düşünüyorum. Çünkü şu anki bilim dünyasına erişmek için hangi yollardan geçildiğini ve Einstein, Bohr gibi insanların nasıl zorluklar atlattığını görmek için bence bu tür bilim kitapları da okumanızı tavsiye ederim. Zaten hiç zorlayıcı bir dili yok. Akıcı bir anlatımla beraber bu kitabı da bence birazcık daha popüler hale getirebiliriz diye düşünüyorum. Tekrar böyle nesnel ve teorik okumalardan devam etmemiz gerekirse Çağrı Mert Bakırcı'nın Evrim Kuramı ve Mekanizmaları adlı kitabını da size gönül rahatlığıyla önerebilirim. Yani dini görüşünüz ne olursa olsun ve hani bir yaratıcıya inanıyor olsanız bile evrim kuramı ve mekanizmalarını hayatınıza katmanız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu konu artık gerçekten de hayatımızda olan bir konu ve kesinlikle öğrenmemiz gereken bir konu. Yani insanın atası kimdir ve bilim içerisinde değerlendirilen evrim kuramı hangi şeylere hizmet ediyor? Hipotez, teori ve kuram kelimeleri arasındaki farklar nelerdir?
Ve belki de kendi görüşünüzle çelişebilecek ya da belki de kendi görüşünüzü sağlamlaştırabilecek şeyleri öğrenebilmek açısından bence Evrim Kuramı ve Mekanizmaları kitabını da daha çok kişinin okuması gerektiğini düşünüyorum. Sürekli modern romanlar mantığından biraz çıkmak açısından size Georgi Gospodinov'un Hüznün Fiziği adlı kitabını da tavsiye ederim. Yani bu kitap gerçekten de Türkiye'de elle sayılabilecek kişiler tarafından biliniyor ama Georgi Gospodinov gerçekten de edebiyatı ve kurmaca mantığını çok iyi kurgulayabilen bir yazar ve postmodern bir yazar. Şimdi modernizmde genelde kronolojik zaman ve karakterler daha belirlidir. Fakat postmodern romanda buna tepki olarak doğduğu için daha çok böyle kişiler ve kronolojik zaman belirsizdir. O yüzden Hüznün Fiziği adlı kitabını böyle kendi okuma zevkinize çok farklı bir kitap katmak açısından bence katabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü Gospodinov'un yeri bende gerçekten de ayrı bir yere sahip. Alexander Pushkin'in Yevgeni Onegin kitabından bahsettikten sonra önereceğim son kitaplardan biri Dostoyevski'nin Pushkin Konuşması adlı iletişim yayınlarından çıkmış kitabı olacak. Çünkü Pushkin Konuşması kitabı gerçekten de Pushkin'in ve Dostoyevski'nin değerinin anlaşılması bakımından da genelde popüler olmayan ve bilinmeyen fakat benim açımdan popüler olması gerektiğini düşündüğüm bir eser. O yüzden yani Pushkin konuşmasında Dostoyevski ve Turgenev arasındaki Slavcılık ve liberal batılılaşma düşüncelerinin nasıl atıştıldığını, yani kavga ettiğini ve aynı zamanda Dostoyevski'nin Pushkin'e verdiği önemi anlamak açısından Dostoyevski'nin son dönemlerine rastlayan bu Pushkin konuşmasını kesinlikle hayatınıza katmanızı tavsiye ederim. Yani bu kitabı böyle biraz da böyle kitaplar Instagram'da gösterilsin arkadaşlar, anlıyor musunuz? Yani çünkü bu tür kitaplar gösterilmezse biz sürekli böyle saçma sapan niteliksiz kitaplara maruz kalırız. Yani Pushkin konuşmasında okursanız kesinlikle beğeneceğinizi düşündüğüm bir kitap olduğunu düşünüyorum ama Dostoyevski'nin böyle çoğu kitabını okuduktan sonra okursanız eminim size daha çok şey katacağını düşünüyorum. Önereceğim son kitap Raymond Russell'ın Locus Solus adlı kitabı olacak arkadaşlar. Yani bundan önce önerdiğim 9 kitabı bir kenara koyun. Bu tek kitap bir kenara koyulur arkadaşlar. Çünkü tamamen edebiyatta ne ile anlatmak değil de nasıl ile anlatmanın sınırlarının denendiği bir roman ve Locus Solus'ta görüyoruz ki artık hayale böyle akla mantığa sığmayacak derecede betimlemelerin kullanıldığını ve Raymond Russell'ın insan aklını zorlayan böyle makineler tasarlayan bir karakter kurguladığını görüyoruz. Yani biraz da böyle edebiyatta ne ile anlatmak, yani mesaj verme kaygısı yerine bazen de tamamen böyle aklımızı mantığımızı zorlayan kurmaca denemeleriyle böyle daha çok kendimizin edebiyat mantığını ve konuşmalarımızı çeşitlendirebileceğimizi düşünüyorum. O yüzden Locus Solus adlı kitabını da hiç popüler olmayan ama aşırı popüler olması gereken kitaplar arasına katabiliriz bence. Evet, bu videoda size şöyle hiç popüler olmayan ama aşırı popüler olması gereken 10 adet kitaptan bahsettim. Yani bunların arasında Rus edebiyatı var, Alman edebiyatı var, Türk edebiyatı var, işte ne bileyim sonra Fransız edebiyatı var. Yani pek çok edebiyattan size 10 adet kitap önermiş oldum. Yani bence bunları okursanız ya da şans verirseniz eminim ki size çok şey katacağını düşünüyorum. Çünkü içerisinde roman var, evrim kuramı var, postmodern roman var, şiirsel roman var ya da Pushkin konuşması gibi bir nutuk içeren bir kitap var. Yani bu kitaplar gerçekten de popüler olmayı hak ediyor diye düşünüyorum. Bence hani kapıların dışında gibi bir oyunu da hayatınıza katmanız gerektiğini düşündüğümden dolayı böyle bir video çekmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir ve bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı ve bu videoya da beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim. Sizin de böyle bu tür popüler olmayı hak ettiğini düşünülen kitaplar varsa lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin. Çünkü bu tür kitapların bence daha çok bilinmesi gerek. Kendinize iyi bakın ve bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.